Merhaba arkadaşlar, dört Mart haftası başlıyor. Ee, Şubat yirmi sekiz gün olunca tabii hızlı geçti. Ee, bayağıdır söylüyorum, Mart böyle hani Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır <laughs> diyorlar. Aslında gök, e, astrolojik olarak da böyle bir Mart bizi bekliyor. Merkür zaten beşinde gerilemeye başlayacak. altısında e, bir yeni ay var. Uranüs Boğa burcuna giriyor. E, yirmi Temmuz, yirmi Mart'ta bir Terazi burcunda bir dolunay var. Böyle olaylar tabii daha bir sürü gezegensel olaylar da var. Böyle bazen iyi bazen zor olabilecek bir Mart ayı ile karşı karşıyayız ve dört Mart haftasına giriyoruz. Dediğim gibi bir yeni ay var. Yeni aylarda yirmi dokuz günlük bir döngü başlar. Şimdi altı Mart'ta bir yeni ay olacak Balık burcunda. Sonrasında ise yirmi Mart'ta Terazi burcunda bir dolunay olacak. Yani yirmi Mart'a kadar aslında bir tohumlar atacaksınız hayatınızın bazı alanları ile ilgili yenilikler yapacaksınız ve yirmi Mart'ta onların meyvesini almaya başlayacaksınız ve sonra bir dönem bitecek. Böyle böyle hayat işte <laughs> gidiyor. Şimdi bu nasıl bir yeni ay? Ee, öncelikle Merkür geliyor biliyorum. Merkür gerilemesinde böyle aman biriyle tanışman, hani aşk olmaz, meşk başlamaz, ilişki olmaz, başlamaz gibi e, söylemler e, konuşuluyor. Ama aslında Merkür ilişki gezegeni değil, yani Venüs geriliyor olsaydı evet bunu konuşabilirdik ama Merkür gerilediği için bunu konuşamayız. Hatta ve hatta yani hiçbir şey başlamamak diye bir şey de yok. Tabii ki e, alışveriş e, etmemek gerekiyor. Yani çok yeni bir şey yapmamak lazım. Yani mesela bir süredir bir ev almakla uğraşıyorsanız, bir işle uğraşıyorsunuz, mesela kitap çıkaracaksınız ve bir süredir olmuyorsa bunu yapabilirsiniz. Hatta bunu yapmak için çok iyi bir zaman olacaktır. Ama yeni bir şeye başlamayın tabii ki. Ama bu yeni ay, altı Mart'taki yeni ay kesinlikle bekarların kalbine su serpmeye geliyor. <laughs> Kesinlikle kalbinize dokunacak, ruhunuzu okşayacak bir aşka başlayacaksınız. Muhtemelen çok ruhsal, aşk anlamında çok şanslı bir yeni ay olacak. Bu yeni ay altı Mart'taki altı Mart on sekiz sıfır üçte on beş derecede Güneş ve Ay kavuşuyor ve önümüzdeki iki hafta böyle atıyorum bir sevgiliniz varsa ya da onunla çok daha fazla derin bağlar kurabileceksiniz. Böyle tamam ya sen benim ruh eşimsin diyeceksiniz ve bir karar vereceksiniz yani o sırada onun ruh eşiniz olduğuna karşı ya da dediğim gibi bekarsanız da, yalnızsanız da ya da bir ilişkiniz yoksa bir ilişkiye başlayacaksınız, aşık olacaksınız ya da size aşık olacaklar. Bundan emin olabilirsiniz. E, ayrıca bu e, yeni ay maneviyatınızı da çok güçlendirecektir. Atıyorum meditasyona başlamak, bir astroloğa gitmek, e, yoga yapmak, bunlar size çok çok iyi gelecektir. Yani ruhunuzu doyuracak her şeye e, bu yeni ayla başlayın. Bütün burçlar için bunu e, söylüyorum. Kesinlikle e, teslim, teslim olacağınız, daha fazla akışta kalabileceğiniz bir yeni ay olacak herkes için. Şimdi burçlara gelirsek tek tek. Şimdi burçlar, koçlar <laughs> bu yeni ayla kesinlikle ruhsal olarak çok aktif olacaklar.
E, rüyalarınızı yüzde yüz yazın sevgili Koç burçları. Rüyalarınızdan çok etkileniyor olacaksınız. E, önümüzdeki bir ay bunları yazmaya çalışın. Sizler için çok bereketli bir e, dönem olacak. Sevgili Koç burçları, atıyorum çocuk bekliyorsanız çocuk sahibi olabilirsiniz ya da yarat- çok daha fazla yaratıcılığınız artabilir, enerjiniz yükselecektir bence. E, tabii enerjinizi doğru kullanıyorsanız, yani atıyorum bir bağımlılığınız varsa, sigara içiyorsanız bu sizi ruhsal olarak kötü etkiler ama sigara içmiyorsanız ve sağlıklı nefes alıyorsanız bu dönemden çok daha verimli bir şekilde bu dönemi kullanabilirsiniz. Emin olun çok bereketli ve zengin bir dönem sizleri bekliyor Koç burçları. Dediğim gibi ruhsal olarak çok aktif olacaksınız. Boğa burçlarına gelirsek, boğa burçları bu yeni ay ile beraber yeni arkadaşlar edinecekler. Sosyal olarak çok daha aktif olacaklar. Zaten Merkür gerilemesi de onların arkadaşlıklarını etkiliyor. Eski arkadaşlıklarla, eski arkadaşlarıyla karşılaşabilirler aslında sevgili boğa burçları. Yeni iş fırsatları ile ilgili görüşmeler yapabilirsiniz. Eğer atıyorum iş değiştirmeyi düşünüyorsanız ya da yaptığınız işte yeni bağlantılar kurmak istiyorsanız bu yeni ay size bu konuda çok yardımcı olacak. Boğa burçları sizler için umut verici bir dönem olacak, yani bundan emin olabilirsiniz boğa burçları. İkizler burçları bu yeni ay ile beraber özellikle iş anlamında sezgilerinizi dinlemeniz gerekecek. İkizler burçları bu yeni ayda savaşmaktan ve kendinizi ortaya koymaktan çekinmeyin. Zaten Merkür de geriliyor. Bu sizi biraz hani ara sıra yavaşlattığını hissetseniz de siz yine de adım atın. Ve en sonunda kazanacaksınız çünkü. Yani bir iki hafta boyunca yaptığınız işte, atıyorum okula gidiyorsanız okulda daha hırslı olun ya da iş yapıyorsanız işte tuttuğunuzu koparın e, ya da ilişkilerinizde e, emek sarf etmeniz gerekiyorsa E, emek sarf edin. Emin olun bana iki hafta içinde çok daha güzel sonuçlar alacaksınız. İkizler burçları, yani bu yeni ayla beraber ikizler burçları risk alacak, çalışacak, e, böyle azimli bir şekilde ve onun sonucunu alacak ikizler burçları. Yengeç burçlarına gelirsek, yengeç burçları e, için bu yeni ay biraz onların ahlak e, konularıyla karşılaştıracak, inançlarıyla karşılaştıracak. Eğer sevgili yengeçler işinizde ya da aşkta gizli e, işler çeviriyorsanız bunlar e, bunlarla ilgili yüzleşeceksiniz, kendinize yüzleşeceksiniz kesinlikle. E, yani insanlara nasıl örnek olduğunuza bir bakacaksınız. Eğer maneviyatınızı arttırmak istiyorsanız, e, üzerinizdeki böyle olumsuz enerjiler vardır yani, yok sende nazar var falan denir. Bunları, bunlardan arınmak için çok iyi bir dönem. Bu dönemi yirmi, yirmi Mart'a kadar sevgili yengeçler, yirmi Mart'a kadar üzerinizdeki bu kötü enerjileri, olumsuz enerjileri arındırmak için kullanın. E, atıyorum ne bileyim bol bol nas felek okuyun derler mesela. Şöyle e, enerjiyi atarlar. Ne bileyim hamama gidin mesela. Maneviyatınızı artırın, dua edin ki e, içinizdeki o e, ahlak bekçisiyle güzel anlaşın e, sevgili yengeçler. Eğer bunları yaparsanız emin olun Sonraki yani iki hafta sonra işinizde çok daha e, güzel sonuçlar elde edeceksiniz ya da e, umutlarınızla ilgili daha e, iyimser olacaksınız sevgili yengeç burçları. Aslan burçlarına gelirsek, aslan burçları bu yeni ayla beraber e, biraz artık sakinleşin. <laughs> Bir böyle bir geri çekilin. E, ruhen ve bedenen kendinizi yenileyin sevgili aslanlar. Biraz dinlenin ya da para konularında biraz tasarruf yapın. Yapmanız gerekiyorsa artık yani e, bilemiyorum ama e, astrolojiye göre yapmanız gerekiyor. Yani maddi olarak tasarruf yapın, manevi olarak da tasarruf yapın. Çünkü kendinizi dinleyin. Yani enerjinizi ona buna, başkasına söylediği şeylere, falcılara vermeyin. E, biraz içinize yönelin sevgili, yönelin sevgili aslanlar. Eğer ihtiyacınız olduğunu düşünüyorsanız bir terapiye gidebilirsiniz. Bir psikoloğa gidebilirsiniz, bir doktora gidebilirsiniz ya da bir astroloğa gidebilirsiniz. Zihninizi sakinleştirecek meditasyonlar bu önümüzdeki iki hafta size çok iyi gelecek aslan burçları. Başak burçlarına gelirsek, Başak burçlarının bu yeni ayla beraber adalet duyguları çok güçleniyor olacak gerçekten de. Böyle artık atıyorum uzun zamandır bir çözülmemiş bir hukuksal sorununuz varsa bu bunun için artık harekete geçeceksiniz sevgili Başak burçları ve gereken yasal mücadeleleri yapacaksınız ve emin olun inşallah bundan hakkıyla çıkacaksınız ya da karar vermeniz gereken bir şey var. Mesela sevgili Başak burçları artık bunun için düşünün, tartın, konuşun, fikir alın, e, muhakeme yapın, e, her şeyi bir tartın, gerekiyorsa bunun için yazın ve karar verin sevgili Başaklar, zaten vereceksiniz. Yani bu yeni ay ile beraber Başaklar vermesi gereken kararları veriyorlar. Ayrıca yasal e, davalar, hukuksal açıdan bütün işler halloluyor sevgili Başak burçları için. Terazi burçları için e, özellikle iş anlamında e, kadersel olarak e, çark dönüyor sizin şansınıza ayrıca. Yeter ki biraz risk alın, çalışın. Zaten çalışma metodunuzu değiştiriyorsunuz. Artık daha farklı metotlar, yöntemler deniyorsunuz. Ben de terazi burcuyum mesela, psikoloji yüksek lisansına başladım. İnşallah bunu astrolojiye de tabii ki katacağım. Mesela bunun gibi. Eğer gerekiyorsa sevgili terazi burçları bunun için birilerinden yardım alın, destek alın, bilir kişiye sorun ve riske girin bunun için. Eğer sevgili teraziler bu yeni ayla beraber e, iş anlamında, çalışma ortamı anlamında e, yeterince çalışırlarsa ve birilerinden yardım alırlarsa e, çok daha iyi sonuçlar elde edecekler terazi burçları. Akrep burçlarına gelirsek, akrep burçları e, bekarsanız tabii ki bugünlerde bir aşka mı başlıyorsunuz? Böyle hani sonu hiç belli olmayan, belirsiz, heyecanlı, karışık bir aşka mı başlıyorsunuz acaba? Eğer böyleyse durmayın. <laughs> O aşka başlayın yani. Sizi heyecanlandıracak, ayaklarınızı yerden kesecek aşka başlayın. E, sonunu bilmeyen kahraman olamaz <laughs> falan dermişim. E, eğer iş anlamında da bir projeye başlıyorsanız mesela e, başlayın. Ee, önümüzdeki iki hafta boyunca bunları başlarsanız eğer istediğiniz değişimleri yaşayacaksınız. Belki iki hafta sonra atıyorum e, Mevkiniz yani statünüz yükselecek ee, sevgili akrep burçları. O yüzden bu dönemde risk almaya açık olun. Atıyorum eşinizle beraber de bir projeye başlayabilirsiniz sevgili akrepler. Yeter ki kendinize güvenin. Akrep burçları kendinize güvenirseniz, duygularınıza güvenirseniz, risk alırsanız aşk ve iş anlamında sonu güzel olacaktır akrep burçları. Yay burçları. Evleniyor musunuz? <laughs> Evlenebilirsiniz. Bu yeni ayla beraber gerçekten sizi çok güvende hissettiren biriyle tanışabilirsiniz ve ondan hemen bir teklif alabilirsiniz. Yani bu tabii hani altı Mart günü olmayacaktır ama iki hafta içinde biriyle tanışırsınız. Sonra işler ciddileşir. Bundan altı ay sonra evet derken bulabilirsiniz kendinizi yay burçları. Ama yeter ki bu dönemde hesabınızı iyi yapın. Ee, yani gelecek hedeflerinizi iyi belirleyin. Ee, şu an ne yapmam lazım, şimdi ne yapacağım, sonra ne yapacağım diye. Ya da atıyorum evliyseniz mesela ya da atıyorum bir ilişkiniz zaten hali hazırda varsa iş yönünde de hesaplarınızı daha iyi yapmanız gerekiyor. Hedeflerinizi daha net bir şekilde belirlemeniz gerekiyor yay burçları. Eğer böyle yaparsanız önümüzdeki dönem çok daha e, adımlarınızı sağlam atıyor olacaksınız. Oğlak burçlarına gelirsek. Oğlak burçları da bu yeni ayla beraber böyle heyecanlı bir ilişkiye başlayabilirler. Gerçekten de bu yeni ayla çok böyle beraber çok kardeşleriniz ve akrabalarınızla çok yakın ilişkiler kuracaksınız aslında. Ee, bol bol kısa yolculuklar yapabilirsiniz sevgili Oğlak burçları. Ee, korkmayın. Ee, herhalde bu e, yeni ay yani sizin sezgilerinizi arttırabilir. E, böylece doğru kararlar vereceksiniz bence Oğlak burçları. Dediğim gibi ilişkiye başlamaya da, heyecanlı bir ilişkiye başlamaya da hazır olun bence. Buna ihtiyacınız var. Kova burçlarına gelirsek, kova burçlarının artık gemileri yakma vakti. Yani eğer hala yakmadıysanız zaten bu yeni ayla beraber özellikle parasal anlamda bir şeyleri değiştireceksiniz. Böyle o rahat olduğunuz, güvende hissettiğiniz e, limandan artık çıkma vakti, uçma vakti. Onları biraz yıkma vakti. Çünkü bu sizi aslında tutsak ediyor. Bunu yaptığınız zaman, hayır ben kendi paramı kazanacağım dediğiniz zaman para konusunda e, ve sadece kendi paranız değil, başkalarının parası konusunda da hani e, dürüst olursanız, adaletli olursanız sevgili Kova burçları e, önümüzdeki iki hafta içinde e, kendiniz için çok daha e, emin adımlar atacaksınız ve parasal anlamda, yani maddi olarak özgür olmak size çok iyi hissettirecek. Sevgili kovaların parasal anlamında yeni başlangıçlar yapmasını etkileyecek bu yeni ay. Balık burçlarına gelirsek, balık burçlarının çok duygusal bir dönemi olacak bu iki hafta. E, rüyaları çok canlanabilir ya da atıyorum uykunuz kaçabilir. Uykusuz geceler bekliyor balık burçlarını. E, eğer içinizde e, hesaplaşmadığınız, hani kendinize dürüst olmadığınız şeyler varsa bunların hepsiyle yüzleşeceksiniz. Atıyorum hayatınızdaki kadın figürleriyle daha fazla yakınlaşabilirsiniz. Annenizle, kardeşinizle, E, kuzeninizle, kadın figürlerle daha fazla yakınlaşacaksınız. Çünkü daha duygusal olacaksınız. Ama duygularınızı yaşayın, sonuna kadar yaşayın. Siz zaten yaşarsanız herhalde <laughs> böyle bir göl olur gözyaşlarından olsun. Çünkü bu sayede de e, önümüzdeki iki hafta içinde duygularınız size doğruyu gösterecektir sevgili balık burçları. O yüzden duygularınızı yaşamaktan korkmayın. Çünkü en sonunda doğru olanı yapacaksınız diyorum. E, Merkür geliyor. Balık burcuna bir yeni ay var. Uranüs boğaya giriyor. E, e, bakalım bakalım neler olacak. Böyle yani güzel bir yeni ay. Ruh eşinizle tanışmaya hazır mısınız? <laughs> Ya da e, arınmaya hazır mısınız? Teslimiyete hazır mısınız gibi sorular e, bu yeni ayın sorusu olacaktır. Umarım güzel anlatabilmişimdir. E, görüşmek üzere.